Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün yine efsane bir trolle karşınızdayız. Şimdi bize lazım olan şeyler TNT, basamak, demir kapı, tahta. Bir tane de kum bloğu. Evet, şöyle yeri kazıyoruz. Herhangi bir yeri. Şöyle derinlemesine kazıyoruz. Şöyle şurası kazalım. Şöyle bir kazdık. Böyle şuralı. Şöyle kapat. Evet, şimdi şurasını kazacağız. Kaz kaz kaz. Evet, gördüğünüz gibi kazdık arkadaşlar. Böyle. Şimdi şöyle inelim buraya. Buraya TNT'ler koyalım. Şurayı da kır. Şuraya da TNT koy. Şurayı da kır. Yanlış kırdık arkadaşlar. Şurası inmiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi TNT'lerimizi koyduk. Şimdi kum bloğunu koyuyoruz arkadaşlarım. Şimdi TNT'ni bunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle yaptık. Şimdi şöyle şurası böyle bir boşluk olacak şekilde TNT koyuyoruz. Şimdi şöyle şuraya kum blok koyuyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum, şöyle evet. Şöyle şimdi şöyle şuraya da şundan geçelim. Şöyle duvar gibi yapalım şöyle şurayı. Evet, böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi kapı olacak yeri kırıyoruz arkadaşlar. Şöyle demir blok koyuyoruz gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi demir blok koyduk. Şimdi düğme koyuyoruz. Ev gibi. Geliyoruz. Bir dakika, zorluk moduna geçelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi etimiz azalmış. Biraz et yiyelim. Bir dakika, bir tane daha yiyelim. Evet arkadaşlar, ben azmışım. Geliyorum. Aa, burada bir tane var. Gideyim de belki bana yemek falan verirler. Hayır. Kapı açıldı derken düşüyorsunuz. TNT'den kurtulmanızın hiçbir yolu yok arkadaşlar. Bir de böyle tuzak videoların gelmesini istiyorsanız kanalı beğenmeyi, abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum yazın arkadaşlar.